Şiir niyetine dinlemenizi istiyorum. Yazdığım eser şiir olmayabilir. Şiire benzer bir şeyler. Güzel bir yazı. Sizi 80'li yıllara götüreceğim. Afşin'imizin 80'li yıllarını. Şöyle bir kısa bir resmi geçit yapacağız. Eskide kaldı hep güzel olanlar. 80'li yıllar. Annem ekmek kızartırdı. Sahurun bir neşesi vardı. Radyoda sanat müziği çalardı. Muhayyer Kürdi bir eser. Ne olursun güzelim sevsen beni, yar deyip de sinene alsan beni. Ömer Ertekin camdan tık diye ses duyururdu. Hadi çık dışarı diye gökyüzünü seyrederdik. Purlukta kurbağa sesleri. Fırından yarım ekmek aldığımız günlerdi. Mustafa Güven'le Ercüment Özkan'la daha hemhal olamamıştık. Ortaokul, lise yılları. Yeşil Afşin gazetesinin kesif mürekkep kokulu ortamında Hacı Bayram'la, Ömer'le, Abdullah abinin filiz çayını yudumlarken postacıların getireceği ikindi yazılarını beklerdik. Hüseyin Kara'nın Fetih Mobilyası'nda şiirler yazdığını sonradan öğrenecektim. Tıraş olmak için berber Mustafa Güneş'e, vesikalık fotoğraf için de Celal Güneş'e götürürdü babam bizi. Hacı Usta'da öğrenmiştik bisiklete binmeyi. Cihangir daha çay salonunu açmamış, Sedat Demir ve Cafer Demir'le tanışmamıştım. TV'de Hacı Arif Bey'i izlerdik. Ramazan bir başka güzeldi. TV'de Ramazan duası vardı. Beni, anamı, babamı ve inananları koru, rahmetini ve yardımını esirgeme ülkemizden diye biterdi. Ali Ertekin ile top oynardık tek başımıza çayırda. Mustafa Ertekin Ankara'daydı o zaman. Orhan ise Sultan ablanın kirazını yolmakla meşguldü. Biz de Texas Tom Mix okurduk Mehmet Mortaş'la, Fahri Ertekin'le, Fatih Tüten'le. Mahir Turan şeker kutularından iskambil kağıdı yapardı. Kaptı kaçtı oynardık. Ali Turan babamın en tatlı ve yaramaz çocuğu, bense çalışkan bir öğrenciydim. Koray Kıraç'ın Mekke ezgisini söylemesi için daha bir 10 yıl bekleyecektik. Hamit Eken'i Osman abi daha İmam Hatip'e yazdırmamıştı. Malik Ejder abi o zaman sadece bir grupçuydu. Sait Tahiroğlu ile Cihangir'in çay salonunda çay içmiştik ilk defa. Necati Demir'in evinde Yücel Kayran'la felsefe konuşmuştuk. Nuri Pakdil'in adını yeni yeni duyuyordum. Sezai Karakoç'un Mona Lisa'sından haberimiz bile yoktu.
Necip Fazıl yeni vefat etmiş, üzülmüştük. Sefer abi Mısır'da El Ezher'de öğrenciydi. Babam buğday halinde zahireci, ablam kız meslekte öğrenci, abim Yemliha Kandıra'da askerdi. Yasin Mortaş kent lokantasında garsondu, gözümüz düşerdi lokanta yemeklerine. Siyah beyaz yıllar güzeldi be abi.